Raised by Wolves ikinci sezon altıncı bölümde inanılmaz gelişmeler yaşandı. Father'ın bulduğu, daha önce bulduğu Android tamamen aktif hale geldi. Kehanette bahsedilen ağaç artık karşımızda. Ağaç kendi bünyesinde hiç ummadığımız bir sürpriz de taşıyor. Mother güvendiği kişilerden maalesef bir darbe daha aldı. Bunlar ve daha fazlasını konuşmaya başlayabiliriz. Önceki bölümün sonunda Sue Sol'e dua etmiş ve ne istersen yaparım demişti. Yeter ki Paul'ü iyileştir demişti. Paul iyileşti ve Sue artık Sol'e inanıyor. Ama bence Sue acele ediyor. Çünkü onun bir ses duyduğu kesin, bu kesin ama onun ne olduğu belirsiz. Campion geçen bölüm boyunca Sol'e inandığını söylemişti. Çünkü kendisini kurtaran ışığın Sol olduğunu düşünmüştü. Bu bölümde yanıldığını anladı. Aynı şey Sue'nun da başına gelebilirdi eğer ki ağaca dönüşmeseydi. Tamam, ses bu bölümden sonra şunu söyleyebiliriz, olağanüstü bir özellik taşıyor gibi duruyor. Ama Marcus ve diğerlerinin inandığı Sol bu mu? Yoksa bu ses başka bir şey mi? Bu henüz belirsiz. Ama artık ne olursa olsun bu fark etmez. Sue onun Sol olduğuna inanıyor ve sesin söylediklerini yapmaya odaklanmış durumda. Antik kalıntıların yer aldığı odaya giriyor gizlice ve botanik kutuyu eline alıyor. Kutu ve ses arasındaki bağlantı inanılmaz gerçekten. Bölüm finalini düşündüğümüz zaman ses, su ve ağaç arasındaki bağlantıyı biliyor olmalı. Bu durumda ses söylediğim üzere olağanüstü bir özellik kazanıyor. Mother'a bakarsak Mother Campion'ın lider olarak yetiştirme çabalarına devam ediyor. Her sabah buraya gel, onlara görün, onlarla konuş, onlarla iletişim kur falan diyor Campion'a. Ama Campion bu konuda çok başarılı birisi değil maalesef. Yaptığı şakayı orada duranlar anlamıyor. Hunter kendisine ait bir robot inşa ediyor burada ki bölümün sonunda bu robotun kafasız da olsa onunla beraber yürüdüğünü göreceğiz. Vur Hunter vur. Mother'a bir hançer de sen vur. Hançer vurmayan bir tek sen kalmıştın, sen de vur. Hunter bir gün tek başına gitmekten, buradan kaçmaktan bahsediyor. O da Mother'a ihanet planları yapıyor sonuç olarak. Tempest bebeğin erken doğacağını haber aldığı zaman telaş ediyor. Tempest bebeğin kendisine o kutu kafayı yani Otto'yu hatırlatacağını düşünüyor ama bu ne kadar doğru bilinmez. Mother onu kucağına aldığın zaman böyle düşünmeyeceksin diyor ona ve bölümün sonunda Mother haklı çıkıyor aslında. Mother'ın kıymetini bilen yok şu Kepler yirmi iki b gezegeninde. Paul kendisini babası gibi büyüten Marcus'a sarıldığı zaman Mother bu durumdan hoşnut olmuyor doğal olarak. Bakışlarına dikkat. Burada geçen bölüm Lucius'a söz veren Father maalesef sözünü tutamıyor. Çünkü yönetim Mother'da. Lucius Marcus'a istediğini yapabilme sözü almıştı Father'dan.
Marcus insanların önünde Saul'e olan inancını bir kez daha dile getiriyor ve hapse gönderiliyor bunun sonrasında. Marcus kolay pes edecek birisi değil. Bu yol onu nereye götürürse sonuna kadar gidecek. Zaten Sue'nun onu kurtarması ve Saul'e inandığını söylemesi sonrasında Marcus yine dört ayak üzerine düşüyor bir kedi gibi. Ve geliyoruz bölümün en heyecanlı anına. Mother ve Antik Android buluşması ya da karşılaşması. Bu arada bu android'e artık büyükanne diyeceğiz. Ona bu ismi Campion veriyor. Campion burada antik büyükanneye dokunduğu zaman onu aktif hale getiriyor. Bu arada bu bölümde bu antik büyükannenin Mother'la aynı karanlık foton işlemci yapısına sahip olduğunu öğreniyoruz. O görünüşe göre Mother'ın tam tersi. Yani Mother sonuç olarak en başta bir yıkıcı silah olarak tasarlanmıştı. Ölüm saçıyordu etrafına. Büyükanne ise sanki bunun tam tersi gibi yaşam dağıtıyor etrafına. Tempest geçen bölümde ona yaklaşmış ve onun yüzünde o peçesinde bebeğini görmüştü. Şimdi onun bebeği inanılmaz bir hızla erken dünyaya geliyor. Bunu sağlayan muhtemelen büyükanneydi. Dikkat ederseniz diğer taraftan gezegende bir ölüm gerçekleşmek üzereydi. Yani Campion öldürülmek üzereydi. Bu antik robot birdenbire oraya giderek bunun olmasını engellemişti. Söylediğim gibi büyükanne sanki yaşamı korumak için yapılmış gibi duruyor. Kendisi çok yaşlı olduğuna göre, yani antik çağlardan geldiğine göre Mother'ın büyük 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 annesi olabilir. Kulağımıza çılgınca gelse de neden olmasın. Ama Mother şu an için doğal olarak ona güvenmiyor. Ve bu ürpertici karşılaşmada Mother onu yok etmekten ziyade uyutmayı tercih ediyor. Mother ondan yararlanabileceklerini düşünüyor ve onun bilgilerine ulaşmak istiyor ya da onun yapısını anlamak istiyor şu an için. Aksi takdirde zaten onu burada yok ederdi. Sue ve Paul gizlice antik kutuyu açmaya çalışırken yılan bundan rahatsız oluyor. Dikkat ederseniz yılan ve bu antik kutu arasındaki bağ aynı zamanda Mother ve antik çağ bağı anlamına geliyor. Mother, büyükanne, en sondaki ağaç ve bu yılan arasındaki bağ gerçekten ilginç. Bunların hepsi belki de köken olarak antik çağa kadar uzanıyor, oraya dayanıyor. Ben dizinin bu bağlantıyı nasıl kuracağını gerçekten merak ediyorum. Devasa yılan istemeden de olsa Campion'a zarar veriyor. Mother yılana fırça attıktan sonra üzülmeye başlıyor. Onu okşamaya başladığı anda Campion bunu kaçırmıyor dikkat ederseniz. Campion, Mother ve yılan bağlantısını bence çözmek üzere. Tempest tam fırçalık birisi. Tamam, bebeği görmek istemiyorsun, bunu bir yönden anlayabiliyoruz ama neden onu Mother ya da Father'ı bırakmıyorsun, onlara emanet etmiyorsun? Onlara neden güvenmiyorsun? Neden onlara bir hançer saplamayı tercih ediyorsun? Tempest'ın bebeği öldürmek için oraya kadar gelmesi, asit denizine kadar ulaşması inanılmazdı. Tempest bence çok düşüncesizce davranıyor.
Ama şuna dikkat edin lütfen. Asit denizinde hem de tam şu anda, yani Tempest buraya geldiği anda oluşan bu girdap bir tesadüf olamaz. O yaratık sanki başka bir boyuttan buraya geliyor gibiydi. Yaratık korunaklı bir girdabın içerisinden çıkıyor. Yani asit denizinin içerisinden gelmiyor, ona hiç bulaşmıyor. Bir başka yerden geliyor. Ayrıca fiziksel olarak evrim geçirmiş gibi duruyor. Daha önce gördüğümüz deniz yaratıklarının evrimleşmiş hali gibiydi kendisi. Sonra ne bebeğe ne de Tempest'a zarar veriyor. Tempest bebeği vermek istemiyor, sanki onu az önce asite atmak isteyen kendisi değilmiş gibi. Neyse, yaratık Tempest'a hafif bir asit dokunuşu dokundurması yapıyor ve bebeği elinden alıyor. Ama bebeğe zarar vermiyor, onu koruyor gibi tutuyor. Bebeği bir anne titizliğinde tutuyor elinde ve korumaya alıyor. Mother çocukları koruyamadığı için kendisine kızıyor. Onun kanama geçirmesi Mother için kötü bir şey. İlk sezonda bebekler öldüğü zaman Mother onları koruyamadığı zaman da burnu böyle kanamıştı. Bu kanama başarısızlık durumlarında ortaya çıkıyor. Mother böyle hissettiği zaman meydana geliyor. Mother burada Sue'nun Saul'e dua ettiğini gördüğü zaman kızıyor. Sen de mi diyor ve onu bulmak için çıkıyor. Mother'ın yerinde insan olsa kahrından ölürdü bence. İyilik yaptığı herkesten hep kötülük görüyor. Buradaki bu antik kartın nasıl bir uyarı taşıdığı, nasıl bir uyarı olduğu belirsiz. Uyarı ama kim için? Kart Marcus'ta olsaydı örneğin bu uyarı ona mı ulaşmış olacaktı? Onu neyden ya da neden koruyacaktı? Onu neye karşı uyarmış olacaktı? Bu arada kutu burada Sue'nun sesine mi açılıyor yoksa kutu Sue'yu mu tercih ediyor? Bence ikincisi. Sue daha önce eğer dua etmeseydi ses onunla iletişim kurmayacaktı ya da kuramayacaktı ve Sue ağaca dönüşmeyecekti sonuç olarak. Bu ses artık her neyse Sue'yu kullandı. Sue'nun bence bir anne şefkati taşıması dışında öne çıkan bir özelliği yok. Tohum Sue'nun içerisine giriyor. Sue bunun sonrasında toprağa kazmayı başlıyor, yani tohumu ekiyor ama kendisiyle beraber ekiyor. Tohum demek ki onun bedeninden ve topraktan aynı anda besleniyor. Sue gökyüzüne doğru bakarken sanki bir kurt gibiydi. Toprağı kazarkenki davranışları da kurda benziyordu. Bu hareketin bir benzerini ilk bölümde sadece bir kez Mother'dan görmüştük. Finalde Marcus tabii ki ağacın Sue olduğunu anlıyor. Gözyaşı dökmesi işte bu yüzdendi. Muhtemelen bunu Paul'le paylaşmayacak. Çünkü bilgi güçtür. Marcus da gücü kullanmayı iyi biliyor. Marcus'un burada ağacın meyvesinden yemesi bence iyi bir şey değil. Zaten meyve insan kalbine benziyor sanki. Kanlıydı. Marcus ısırık aldıktan sonra hemen sonra ağaçta bir hareketlenme oluyor. Şu artık kesin. Ağaç olağanüstü bir varlık.
Bu durum aslında sesi de olağanüstü hale getiriyor. Ağaç meyvesini yiyenlerle kendi arasında bir tür bağ kuruyor olabilir. Ben gelecek hafta o devasa yılanı bu ağacın etrafında dolanırken göreceğimizi düşünüyorum. Sonuç olarak kutu ve yılan arasında bir bağ vardı. Kutunun içerisinde tohum vardı. Tohum zaten ağaca dönüştü. Dolayısıyla bu ağaç yılanı da kendisine çekecektir. Ama tüm bunların hiçbirisi Mother için iyi olmayacak gibi. Bir sonraki bölümü şimdiden iple çekiyorum.